Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kral Şakir'in Muhteşem Dedektifleri araştıracağız. Şimdi kitabımız böyle. Ne, Necati ve Remzi, Kral Şakir, Kral Şakir dokuz Muhteşem Dedektifler. Muhteşem Dedektifler. Kral Şakir. Tamam, araştırdık. Şimdi içini araştıralım. Maviler. Ne? Mavi, mavi, mavileri çok severim ben. Mavi. Muhteşem Dedektifler kitabın sahibi. Bilemiyorum kitabın sahibi kim. Kendi adamı yazabilirim. Grafik yüz. Karakterler. İşte şöyle göstereyim. Kral Şakir geri dönüşüm. Burada anlatıyor zaten fragmanını. Kral Şakir dönüşüm. Ben bunun filmini izledim arkadaşlar. Abim bana göstermiştim. Neyse. Geri dönüş. Kral Şakir. Hop. Pardon. Hop. Hop. Bu arada ben Elektro, bilmeyenler kanalımdan baksın. Bu arada abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Açarsanız ikinci videoda gelir. Evet arkadaşlar. Siyah karakter. Kurt Adam Şakir. Bunun devamını siz okursunuz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.